Bugün Skibidi Tuvalet 61 çıktı. İzliyoruz. Bir tane adam ölmüş. Ses kısa. Aha. Lan adamları iyileştirmeyi bulmuş. Aha. <laughs> Basketbol oynuyorlar. Aha. Lan. Lan basketbol oynuyor. Oha. Skibidi tuvaletler geliyor. Oha, uçan bile geliyor lan. Bomba atmasınlar. Ne olacak? Hadi. Kamera adam da yenebilir. Aha, yine o gıcık. Gıcık dedi. Gıcık dedi. Oha! Ne yapıyor? Lan! Hayır. Lan. Hepsi neden gidiyor? Lan, ay geliyorlar. Oha! Arkadaşlar. Hayır. Lan. O zaman bay bay. Ya ama ben saymam yani ya. Neden YouTube'dayım? Sil şunları. Çok sinirliyim. Ben o huamatınım ben. Neyse arkadaşlar, bay bay.